Sonucunda İslam'dan ciddi uzaklaşmaya devam eden bir adamın altını kazın, altında hep günah çıkacak. O insanın durumu daha kötüye gidiyorsa da o günahın günah olarak kabul edilmemesi çıkacak. Adam zina ediyor. Bunun hükmüne bir bakın. Çok ağır yani. Dünyada hükmü bu kadar ağırsa ahireti siz düşünün. Ben sadece onu şöyle sevdim, böyle oldu, böyle oluyor. Bunu normalleştirebiliyor yani. Bunu bırak, bu bizle alakalı bir durum değil. Bu Allah ve senin aranda. Değil mi? Bir emir yasak ilişkisi yani. Allah Allah. Bir adamın günahlarla kalbi zedelenirse neye iştahı gider? İmana iştahı gider ve imanın lezzetini artık alamaz. Şimdi burada çok önce bir denklem var. İmanın lezzet ve huzurunu alamadığı için günahlardan yalancı bir lezzet aramaya doğru daha çok gidiyor. Sebep bu. Şimdi sizin dilinize iki jilet çeksem, Antep'in de en güzel baklavasını getirsem ne olur o size? Acı ve ızdırap olur. Diş çektirdiğinizde bile acı duymayın diye ne diyorlar? Şunca saat yemek yemeyin, bugünü de bir suyla çorbayla geçirin diyorlar. Neden sizi nimetlerden uzak tutuyorlar? Acı çekmeyin diye. Demek ki bir insanın kalbi, imanı yaralı ve zedeliyse onun imandan alabileceği bir lezzet yoktur. Yani günahlar sonucunda kalp zedelenince insan yine gelecekte alacağı lezzetlere zarar veriyor. Bu çok üzücü bir durum.